Arkadaşlar ben Mert, bugün sizlerle yepyeni bir AliExpress videosuyla daha beraber.
Mehboob de ਦੇਖਣੇ ਕਾਰਨ।
Arkadaşlar bugün gelen ürünümüz ise şöyle hemen göstereyim. Ne olduğunu ben de bilmiyorum ama arkadaşlar kredi kartı bıçak diye tahmin ediyorum. Çünkü arkadaşlar bu ürün bana takipsiz olarak geldi. Şöyle arkadaşlar hemen paketi inceleyelim. Küçük paket yollamışlar. Biraz ağır bir arkadaşlar. Yani şöyle bakın, bir hani kredi kartı şeklinde benziyor yani. O yüzden tahminimce odur. Şöyle bakalım hemen arkadaşlar. Malezya'dan gelmiş. Burada da arkadaşlar işte bir bilgiler yazıyor. Şurada arkadaşlar fitting olarak işaretlenmiş. Yani hırdavat aleti olarak işaretlenmiş. Değeri iki dolar olarak işaretlenmiş. Aslında biz bunu arkadaşlar tanesini arkadaşlar sıfır nokta kırk sekiz dolar almıştık. Şu anki fiyatı sıfır nokta elli iki dolar veya elli üç olması lazım. Başka bir şey başka olarak yollanmış, yani gift olarak işaretlenmemiş. Hemen ürünü açmak istiyorum arkadaşlar. Yani bir de biz arkadaşlar bu tamın tamın bir ayda geldi. Ve satıcı Japon yapıştırıcısıyla mı yapmış? Şuna bakın ya. Japon yapıştırıcısıyla falan yapmış herhalde. Uf. Evet ve tahminlerim doğru arkadaşlar. Kredi kartı bıçak. Hemen şunları yana bırakıyorum. Ve arkadaşlar kutunun içi boş. Ne kutusu ya, şeyin içi boş işte. Yine havalı poşet yollamışlar arkadaşlar. Zaten demir. İki tane sipariş etmiştim. İki tanesi de gelmiş arkadaşlar. Gayet güzele benziyor. Hemen şöyle birinci paketini açıyorum. Şunu şöyle kenarda dursun. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel. Şöyle evet, şunu şöyle açtık. Evet, bunu nasıl açacağız? Ha, şunu şöyle yaptık. Evet. Değil mi? Nasıl açacağız bunu arkadaşlar şimdi? Bir de o sorun var değil mi? Bu nedir? Şimdi şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Bunu şöyle bakın, çıt çıtları varmış orada, gayet güzel. Arkadaşlar gayet güzel de hani çok keskin değil aslında, bakın şöyle. Ama gayet güzel arkadaşlar, ben çok beğendim. Ama hani internette izledim, şurada imzalar vardı, markaları yazıyordu. Bunu da yazmıyormuş. Zaten çok ucuz aldık arkadaşlar biz bunu. Hani bir lira bile değil arkadaşlar. Gayet ucuz. Arkadaşlar biraz hani sivri de değil ama gayet güzel iş görür arkadaşlar. Cüzdanınıza koyarsınız, gayet güzel olur arkadaşlar. Hemen bir de şöyle gayet güzel arkadaşlar. Ben beğendim ürünü. Zaten bir dahaki videolarımda bunu açarım inşallah arkadaşlar. Şu da şöyle arkadaşlar. Bu da böyle. Ben ürünü beğendim arkadaşlar. Gayet güzel. Siz de alabilirsiniz arkadaşlar. Satıcı güvenli ve hızlı kargo ile geldi. Bir ayda geldi ve takipsiz kargo ile geldiği için bu sürelerde geliyor arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.